If I walk to the sea, baby, I never see.
Teknoloji Gecesi'nden herkese selamlar. Bugün ekran kartı dünyasını yakından ilgilendiren bir haberle sizlerle birlikteyim. A M D geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu lansmanda fidelityfx Super Resolution adındaki teknolojisini duyurdu. Bu teknoloji hali hazırda Nvidia firması tarafından zaten kullanılıyordu. iki bin ve üç bin serisi ekran kartına sahipseniz ve oynadığınız oyunda D L S S teknolojisi varsa bu teknolojiden yararlanabiliyorduk. Teknolojinin mantığını kısaca şöyle özetleyeyim. Oyunu ben iki K'da oynuyorum diye düşünelim. Teknolojiyi aktif ettim ve arka planda daha düşük bir çözünürlükte oyunu renderlayıp istediğim çözünürlüğe upscale edilmesiyle benim performansım muazzam şekilde artıyor. Yani ben altmış F P S alırken yüz, yüz yirmi F P S'lere kadar çıkabiliyorum. Nvidia bize bu teknolojiyi sunarken belli başlı kısıtlamalarla sundu. Bu nedir? iki bin ya da üç bin serisi ekran kartına sahip olmamız gerekiyor. Fakat A M D'nin sunmuş olduğu fidelityfx Super Resolution teknolojisinde ise sadece A M D ekran kartı değil, Nvidia ekran kartlarında da bu teknolojiyi kullanabiliyoruz. Gerçekten en güzel noktası bu. Yani ben şahsen Nvidia ekran kartı kullanıyorken A M D'nin yapmış olduğu bu teknolojiyi gönül rahatlığıyla kullanabileceğim. Tabii ki oyunun da bunu desteklemesi gerekiyor. fidelityfx Super Resolution'ın son kullanıcıya sunulma tarihi ise yirmi iki Haziran olarak belirlenmiş. Umarım firmalar ilerleyen zamanlarda böyle güzel haberlerle yüzümüzü güldürür. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.